Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Past Perfect Tense'e bakacağız. Son birkaç dersimizde zaten hep tense'lere baktık. O yüzden gayet güzel oluyor ard arda bu şekilde izlememiz. Ve eğer siz de kanala abone değilseniz bizimle beraber ilerlemek için kanala abone olup bildirimleri açarsanız süper olur. Peki Past Perfect Tense nedir? Bunu Türkçe'ye çevirdiğimizde genelde kitaplarda da öyle görürüz. Mişli geçmiş zaman olarak geçiyor. Mişli geçmiş zaman, yani duyulan hikaye, değil mi? Şimdi kullanımına bakayım. Diyor ki Past Perfect Tense geçmişte olup bitmiş birden fazla olaydan hangisinin daha önce olduğunu belirtir. İki tane geçmişte olayımız var. Bir tanesi daha önce oluyor, daha geçmişte oluyor. Bunu past perfect ile kullanıyoruz. Diyor ki o yüzden genellikle tek başına değil de simple past tense ile birlikte kullanılır. Simple past tense geçmiş zamandı. Buna dili geçmiş zaman, buna mişli geçmiş zaman diyebiliriz. Tekrar edelim o zaman. Geçmişte, şimdi şöyle yapayım. Burası günümüz, now. Burada geçmişte bir olay var. Burada bir tane daha geçmişte olay var. İkisi de geçmişte. Sorun yok. Ama burada simple past tense kullanıyorum. Simple past tense'in başı olsun o. Buradaysa, daha önce olandaysa past perfect tense kullanıyorum. Yaptım, yapmıştım diye çevirebiliriz. Tamam. Yapısına baktığımızda öznelerimiz I, you, they, he, she, it fark etmiyor. Hangisi gelirse gelsin yardımcı fiil olarak had alacağız. O yüzden kolay ve güzel bir zaman. Kullanımı da Türkçedeki mişli geçmiş zamana benziyor. O yüzden o açıdan da kolay. Sadece Türkçede e, şu vurgu yok. Yani iki tane geçmişte olay var, bir tanesi daha önce falan gibi bir vurgu yapmıyoruz. Fiilimiz de her zaman üçüncü halinde kullanılıyor. Olumsuzda da üçüncü halinde kullanacağız. Soruda da olumluda da aklınızda bulunsun. Daha sonra nesne alması gerekiyorsa nesne, yer zaman varsa ifadeleri, bunlar da gelir, daha önceki derslerimizden hatırlıyorsunuz zaten. Şimdi burada fiilin üçüncü halini hatırlatalım. Demiştik ki bütün perfectlerde ve bütün pasiflerde, edilgenlerde, pasifleri henüz görmedik, gelecek derslerimizde göreceğiz. Her zaman fiilin üçüncü hali kullanılır. Ama siz sadece şu an bu videoyu bulup buna geldiyseniz ben o yüzden hemen kısaca birkaç saniyede tekrar etmek istiyorum. Eğer fiiller düzenli ise üçüncü hali ed alır. Burada call'un üçüncü halinin ed olması gibi. Değilse de bir sayfalık bir listemiz var. Oradan ikinci ve üçüncü hallerini çalışmamız gerekiyor. Past Perfect Tense ileri seviye bir zaman olmasına rağmen bütün o ileri seviye zamanların arasında kolay bir zaman arkadaşlar. O yüzden dikkatlice dinlerseniz çok iyi anlayacağınıza eminim. Şimdi yapısını anlattık. Bu cümleyi bir de çevirelim. Mesela diyorum ki we had called. Biz aramıştık diye çeviriyorum o zaman bunu. She had called. O aramıştı. Şuraya bir de object eklemişiz. Him. O onu aramıştı ya da I had called him. Ben onu aramıştım diye de kullanabiliriz. İki tane örneğimiz var daha uzun, onlara bakalım. Diyor ki I had saved my file before the computer crashed. İşte tam şurada anlattığımız olay, bakın before'da kullanmış şurada. Diyor ki Ee, bilgisayarım çökmeden önce ben dosyamı kaydetmiştim. Save'in birkaç anlamı var. Hemen kelime defterimize not alacağımız bir kelime çıkardım yine. En çok bildiğimiz, burada da kullandığımız anlamı kaydetmek. Tamam. İkinci anlamı parayla kullanılırsa, save money olarak kullanılırsa biriktirmek anlamına geliyor. Üçüncü anlamı save life olarak kullanılırsa, save somebody's life, birisinin hayatını kurtarmak anlamına gelecek. Şimdi burada o zaman ne oldu? Şurada önce ben, e, şurada daha doğrusu önce ben e, dosyamı kaydediyorum. Tamam. Bu daha geçmişte oluyor. Daha sonraki bir zamanda bilgisayarım çöküyor. Ama bunların ikisi de bugünden, yani şu andan önce olmuş oluyorlar. Diğer örneğe bakıyorum. When I arrived the bus station, ben otobüs durağına vardığımda the bus had already left. Aynı mantık, sırasının değişmesi sizi şaşırtmasın. Diyor ki ben otobüs durağına vardığımda otobüs çoktan gitmişti, ayrılmıştı, terk etmişti. Yine burada ben otobüs durağına varıyorum. Şuradaysa otobüs gitmiş oluyor zaten. Benden önce gitmiş oluyor. Ee, araya virgül koymuş. Bu kısım başta kalmış, bu kısım sonda kalmış. Hiç sorun değil. Evet, bu sefer eski sistem gibi üç sayfada hazırladım. Bu alıştırmalardan önceki son sayfam. Hadi kıyaslayalım o zaman. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerim. I had forgotten, unutmuştum. Had'den sonra not getirdiğimde I hadn't forgotten kısa haliyle unutmamıştım. Had I forgotten, unutmuş muydum diye çevirebilirim. You had forgotten, you hadn't forgotten, had you forgotten? She had forgotten, she hadn't forgotten, had she forgotten diye bunlardan da birer örnek vermiş olalım. Peki zaman ifadelerine bakalım. En önemli kısım burası. Bu tense ile en çok when, before, after, as soon as, by the time gibi bağlaçlar ve already, ever, never, before gibi zarflar kullanılır diyor. Şimdi bir önceki sayfada when ile before'u kullanıldığını gördük zaten. Diğerlerine de yine burada bakalım birlikte. Diyor ki after Alice had typed her homework, virgül verdim, she submitted it. Alice e, ödevini yazdıktan sonra type etmek bir şeyi klavyeyle yazmak, bilgisayarda yazmak diye düşünebiliriz. Eskiden neyleydi o? Daktilo ile yazmaktı. <laughs> Alice ödevini yazdıktan sonra onu gönderdi. Bir şey submit etmek, iletmek, göndermek. Şimdi fark ettiyseniz mıştı mişti diye çevirmedim ama hiç sorun değil. Arkasındaki mantığı yine anlıyorsunuz. Bir önceki dersimizi izlediyseniz benim çevirileri nasıl yaptığımı az çok biliyorsunuzdur. İkinci örnekte diyor ki he had checked his C V. C V'sini kontrol etmişti diyeyim bu sefer. Before he mailed it to the company. Şirkete mail atmadan önce ya da posta olarak göndermek de olabilir. Özellikle e-mail diye belirtmemiş. Üçüncü örnekte diyor ki Before I went to the Sea Life Aquarium, I had never seen a shark. Sea Life Aquarium'una gitmeden önce hiç köpek balığı görmemiştim. Never burada hiç anlamını verdi bize.
By the time we got there, oraya gittiğimizde the play had finished, oyun bitmişti. Play arkadaşlar oyun anlamında ama nasıl oyun? Tiyatro için kullanılıyor bu anlamıyla, yani isim olarak kullandığımızda daha çok tiyatro aklınıza gelsin. When they arrived, onlar vardığında, geldiğinde, we had already started eating dinner. Biz çoktan, biz zaten akşam yemeği yemeye başlamıştık. Son cümlem, she had worked at that school until she got married. Evlenene kadar o okulda çalışmıştı. İkisi de geçmişte, artık bunları tekrar etmeme gerek yok. Gördüğünüz gibi çok kolay bir zaman. Yapısını tekrar edelim. Bütün öznelerden sonra had geliyor ve fiil üçüncü halinde kullanılıyor. Olumlu da olsa, soru da olsa, olumsuz da olsa. Başka hiçbir şey yok. Hadi geçelim alıştırmamıza o zaman. Her zamanki gibi on cümlem hazır, boşluklarım hazır ve parantez içinde fiillerim var. Past perfect yapılacak bunlar. Siyahları ilk beşini ben yapıyorum, diğer beşini siz yapıp yorumlara yazıyorsunuz. Peki soru işareti varsa soru yapıyoruz, onu unutmayacağız. Bir de olumsuzsa burada bize not verilmiş. Oradan da olumsuz yapacağımı anlıyorum. Hemen baktım, öznem he'miş. Hiç fark etmez. Bütün öznelerimde ne olacaktı? Had olacaktı. Had'i yazdım buraya. O zaman live fiiline baktım. Live düzenli bir fiil olduğunu biliyorum. Sonuna d getirdim. Sonu zaten e ile bittiği için öyle bir kural vardı düzenlilerde. Yine simple past tense izleyenler hatırlar diye düşünüyorum. He had lived in Turkey before he went to Canada. Kanada'ya gitmeden önce, geçmişte Kanada'ya gitmiş, ondan daha da geçmişte Türkiye'de yaşamıştı. İki numara, after we, tabii ki had gelecek, hiç düşünmüyorum. Eat, ate, eaten, üçüncü hali düzensiz fiil. We had eaten our dinner. My father came in. Biz akşam yemeğimizi yedikten sonra babam geldi. Önce biz yemeğimizi yemiştik, sonra babam geldi. Üç numara, when I came home, eve geldiğimde, you boşluk not var burada, o zaman hadn't diyeyim. You hadn't, paintmiş fiilim, düzenli bir fiil, painted diyorum. You hadn't painted the ceiling yet. Sen henüz tavanı, ceiling yeni bir kelime ise hemen kelime defterimize geçsin. Boyamamıştın. Dört numara bir soruymuş. Zaten iki boşluk olduğundan da anlıyorum. Amy. Hemen başına had yazdım. She olarak düşünüyorum ama fark etmiyor bildiğiniz gibi. Feed'in üçüncü hali fed. Düzensiz. Bunları hatta arkadaşlar hani bazen benim bile böyle çok aktif olarak kullanmadığım fiilleri karıştırdığım oluyor. O yüzden siz de karıştırıyorsanız moralinizi bozmayın. Gördükçe daha çok oturacaktır. Yani ben çok azını karıştırıyorsam, siz yarısını karıştırıyorsanız siz de zaman geçtikçe benim kadar az karıştıracaksınız. Dediğim gibi hiç sorun değil. Had Amy fed her cat before she left her house? Amy kediyi beslemiş miydi diye bir soru var. Evden ayrılmadan önce demiş.
Şimdi bir de information questions ekledim her zaman gibi, bilgi sorusu. Onda what en başa geliyordu. Sonra yardımcı fiil geliyor. What had Tim üçüncü hali said? What had Tim said before he left the company? Şirketten ayrılmadan önce Tim ne söylemişti, ne demişti diye bir sorun var. Bu şekilde past perfect tense'i de çok güzel tamamladık. Diğerlerini sizden bekliyorum yorumlarda. Bir sonraki tense'imizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.